Sevgi. Bu nasıl bir yatış ya? Bu ne? Kendine bağlamış. Kaç metresin sen? Ne yapıyorsun öyle? Böyle bir yatış olur mu? Hop. Sevgi. Kızım hadi okula gideceğiz. Hadi gözünü aç bakayım. Gözlerine bakayım. Şşt. Bak büyüyünce esleyeceğiz. Ay ne kadar güzel kaşlarım varmış. Ne güzelmiş bu kız. Gözüne bakayım gözüne. Şşt. Sevgi bizi görüyor musun? Sevgi. Okula gideceğiz. Sevgi okula gideceğiz.